Sektörün durumu şu anda o bakımdan çok kötü ama hem şimdi sektör bir de şunu yapmak lazım. Lojistik nedir? Şimdi sizin sorduğunuz soru nakliye bölümünü etkiliyor ama lojistik nakliye, nakliye lojistikteki yani entegre supply chain'e baktığında belki on kademeli bir işin sadece bir kademesinden bahsediyorsun. Bunun birçok şeyi var. Yani navlunsal anlamda taşımacılığa bakarsan navlun şu anda navlunlar çok düşük olduğu için uluslararası nakliye gerçekten can çekişiyor. Yurt içindeki fiyatlara bakarsan yurt içindeki fiyatları belirleyen tamamen arz talep. Türkiye'de ciddi bir arz var ama talep yok. Ve en büyük sıkıntı da bu arz da işte genelde baktığınızda e, hani rekabet, rekabet, rekabet diyoruz. Türkiye'deki e, her kişinin bu sektöre girmesi araç sayısını arttırıyor ama onu destekleyecek yeterli iş olmadığı için de aslında sadece fiyatları belirleyen de bu arz talep dengesi. Fiyatlar çakılıyor, fiyatlar çakılıyor, herkes birbirini. Yani günün sonunda aslında bunu kendi kendimize yapıyoruz biz. Biraz da öyle bir gerçek var.